Over yani yumurtalık kistleri genellikle semptom veren kistler değildir. Çoğunlukla biz bu kistleri hastanın hastaneye başvurusu sırasında ultrasonografi veya MR, tomografi gibi yöntemlerde insidental olarak saptarız. Semptom olarak verebileceği semptomlar arasında çok büyük kistler bazen ele gelen kitle şeklinde semptom verebilirler. Bunun yanında büyüyen kistler kendi etrafında dönüp kanlanması bozularak torsiyon dediğimiz durumda buna bağlı ağrı oluşturabilir. Veya kistin bir yerinden patlaması durumunda veya çok gerilmesi durumunda da bir miktar ağrı semptomlarıyla karşımıza çıkabiliyorlar. Ancak bu semptomlar subjektif olduğu için çoğu hasta insident olarak hastaneye başvuru sırasında tanı alır. Cerrahi kararı nasıl veriyoruz peki? Hastanın yaşı, kistin görüntüleme bulguları, çeşitli tümör marker dediğimiz kan tahlilleriyle beraber değerlendirdiğimizde hastanın cerrahi kararını bunların hepsinin ortak bir sonucu olarak veriyoruz. Ancak özellikle üreme çağındaki hastalarda kistlerin çok büyük kısmı fonksiyonel kistlerdir ve çok büyük bir kısmında kötü huylu hastalıklar düşünmeyiz. Bunların çok az bir kısmında cerrahi gereklilik oluşur. Ama özellikle menopoz döneminde yakaladığımız yumurtalık kistleri çok daha önem taşırlar. Bunlar özellikle ekstra görüntüleme yöntemleriyle özellikle tipi açısından, malignite riski açısından değerlendirilmelidir. Tümör markerları, ek görüntüleme yöntemleriyle bu hastalardaki cerrahi girişim ihtimali çok daha yüksektir.